Bu Elio.
Tamam. Gelin beni götürün.
Sen iyi misin?
Kaçırılmaya çalışıyorum. Bu uzaylılar tarafından.
Elio, okulu mu astın? Sınırları mı zorluyorsun yoksa uyku sorunun mu var ya da... Aa, bunlardan hangisi sensin?
Bilmiyorum ama bence şu sensin.
Bu Glordon.
Oğlum, evrenin en müthiş savaş makinesi olmaya hazır mısın?
Aa, bilmiyorum.
Ters yüz ikiyi getiren stüdyodan.
Senin hayatın orada değil Elio. Arkadaş edinmelisin.
Bir yere ait hissetmek istiyorum. Beni duyan bir uzaylı varsa lütfen gelin beni alın. Tamam, görüşürüz, sizi seviyorum. Gerçekten oluyor.
Evrendeki hayalperestleri ve...
Yıldız gözlemcilerini arıyoruz.
Senin gibi.
Bu muhteşem. Aa! Aa! Beni yiyecek misin?
Ne? Iy.
Oh, yo yo. Benim adım Elio. Senin adın ne?
Daha önce kimse adımı sormamıştı. Ben Glordon.
Evimde uyum sağlayamazdım. Sorun dünyada sanırdım. Ya sorun bendeyse?
Ama seni sevdim. Bence gayet iyisin.
yirmi Haziran'da.
Daha önce hiç arkadaşım olmamıştı.
Benim de.
Çek o zaman.
Benim adım Grigon. Fethedilmeye hazır olun.
Ama daha yeni geldim.
Belki birimiz Lord Grigon'la konuşabiliriz.
Ben utanırım.
Ben konuşurum. Ah! Ah! Ah!
Ne büyük bir kahraman.
Macerayı deneyimleyin.
Sonunda uyum sağladım ama Grigon herkesi havaya mı uçuracak?
Ve ait olduğunuz yeri bulun.
Arkadaşlarıma yardım gerek.
Arkadaş mı edindin?
Gazabımı hissedeceksiniz. Ha? Glordon?
Merhaba baba. Pazarlık konusu oldu.
Hayır, diğer şeyi söyle.
Ah, yardım et baba.
Sussana sen.
Nedir bu acayip gürültü?
Sus! Disney Pixar'dan Elio.
Bunlar lav tünelleri.
Glordon, ateşe dayanıklı değilim.
Niye baştan söylemedin? O zaman ağzıma gir.
Hı, şey ya, aslında çok rahat bir yermiş.
Öyle mi? Oraya hiç girmedim.
yirmi Haziran'da sadece sinemalarda.